Andre Gide'den Pastoral Senfoni. Babalık rolünü tekrar bir değerlendirip kendi karakter gelişimini göstereceğini düşünürken birden tabii <laughs> dönemin klasiği olan baba figüründen bir sevgili figürüne dönen ana karakteri görüyoruz. Bu benim için biraz mide bulandırıcı, kabul edilemeyecek bir şey olduğu için maalesef diğer anlatılan her şey benim için orada sıfırlanmış oldu. Yaşar Kemal'den Yılanı Öldürseler. Yaşar Kemal'in bu kısa öyküsü o kadar vurucu oldu ki benim için. Yani bizim Türk toplumumuzun Doğu kültüründeki töre cinayetleri, kadın ve erkeklik rolleri ve onların aslında her iki bakış açısından da kendi işlerine çektiği çileler ve zorlukları e, aslında anlatıyor. Gogol'den Bir Delinin Hatıra Defteri. Tek kişilik oyunlarda sergilenen bir öykü olduğu için açıkçası bundan daha yüksek bir beklentim vardı. Kişisel gelişim kategorisinde İkigai, Japonların uzun ve mutlu yaşam sırrı. Bunu okuması oldukça basitti. Yaşama biçimini bir formül haline getiriyor. Sağlıklı ve e, az beslenme, hareket etme, stresten uzak durma ve hayatınızı anlamlı kılacak bir uğraşla ilgilenme. Jonathan Swift'ten Alçak Gönüllü Bir Öneri. Bunu sanırım e, Gulliver'in Gezilerinden daha çok beğendim. Yani Gulliver'in Gezileri benim için beşlik bir okumaydı. Bu altılık bir okuma olabilir. Dostoyevski'den Timsah isimli öykü. Yani güldürü ve hiciv yazılarını beğenenler için kesinlikle tavsiye edebileceğim bir kitap oldu bu da. Fernando Pessoa'dan Anarşist Banker. Alçak gönüllü bir öneriden sonra ayın en en beğendiğim kitabı oldu. Anarşizm ilkesini böyle ekonomiye öyle bir yerden bağlıyor ki bravo oluyorsunuz böyle. Antik Yunan düşünme biçiminde yazıldığı için yani böyle bir tez sunuyor. Sonra onu kanıtlamaya çalışıyor. Karşıdaki kişiyle konuşma biçiminde yapıyor bu işi de. E, o bakımdan tanıdık bir yazım biçimi görmek de oldukça hoşuma gitti.